Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Durun lan şu- Arkadaşlar bu arada efsane halimle yapıyorum. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta hayatta kalmaya çalışıyoruz ve köy yapacağız. Lütfen arkadaşlar bakın, ben Minecraft'ı bırakmayacağım. Her zaman Minecraft videosu gelecek arkadaşlar. İzlemeyi unutmayın. Borolo gibi. Borolo nasıl efsaneler falan yapıyor, biz de yapacağız artık arkadaşlar. Tamam, şimdi videomuza geçelim ve hayatta kalmaya başlayalım. Arkadaşlar şimdi e, ağaç kazacağız ama bu ağaçlar var. Tek bu ağaçlardan kazacağım. Tahtalardan yapacağım. Ağaçlardan yaptım. Ay şeylerden yaptım. Tahtalardan yaptım. Lütfen benim de efsane videolarımı da izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar biz de efsaneyiz ya. Bu videoda efsane şeyler olabilir. Beni de bir elli abone yapın arkadaşlar. Vallahi yemin ederim. Şey videosu gelecek. Canlı yayın. Canlı yayında şey gelecek. Canlı yayında her tarafta gelecek arkadaşlar. Fazla oynamadığım için. Unutuluyor ya. Bu normal ağaç kazma çok zor arkadaşlar. Sarmaşıklardan böyle. Ay anasını satayım. Arkadaşlar herkes bekliyor arkadaşlar. Şimdi bizim bir tane kazma yapmamız gerekiyor. Şunu on yapsam iyi olur arkadaşlar. Şöyle hemen. Uy, yaptım lan. İnek mi lan? Vallahi de inek. Evet. Devam ki. Belki kuzenim abim de gelebilir. Abimin kendi köyünde de duracağız arkadaşlar.
Bunu dolduracağım. Buraya kadar yetişemeyeceğim. Tamam, on beş yeter bize. Öteki odundan da toplayacağız. on beş tane şunlardan arkadaşlar. Bir tane de şurada vardı sanki. Onu da alırız. Akşam olmadan ev yapacağız. Akşam olursa bittik arkadaşlar. Artık Minecraft YouTuber var yeni. Ben artık öteki videoları çekmekten hem bu videoda söyleyeyim bunu arkadaşlar. Öteki videoları çekmeye bırakacağım. P U B G falan filan. Onları bırakacağım çekmeyi. Şimdi her zaman Minecraft geliyor arkadaşlar. İsterseniz bana söyleyin. Ee, şey falan videoları gelsin falan filan yazın. Ben sizin için her şeyi yapacağım da siz bana abone olmuyorsunuz. Bir de o var. Lan ben oraya nasıl çıkacağım? Tam buradan yukarı doğru çıkarız ya. Fazla Minecraft oynamadığım için bir şey bulamıyoruz. Arkadaşlar efsanenin efsane olduğumun kanıtını göstereyim mi size? Ama buradan yapıyorum arkadaşlar. Şimdi videoyu durdurayım ben. Arkadaşlar kanıtını göstereyim ben size şöyle. Ama buradan yapıyoruz. Kanıtı bu. Örs de yağdırabiliyorduk ama o geçti artık. Demir örs, örs diye bir şey öğrendim. O domuz yemeyeceğiz ya. Domuz aram. Yemeyin. Arkadaşlar orada zombi mi gördük? Sıçtık. Akşam olmadan kılıç örs yapacağız. Sonra da demir aramaya çıkacağız. Bir de koyun bulabilsek, köyü de bulabilsek. Köydeki her şeyi alıp gideceğiz. Ama köy bulamıyoruz. Bu odunu aldım mı? Şimdi gelelim. Tatlı yapmaya. Fulle kaç olsun? Hepsini alalım. Bas. Hadi dört tane daha. üç, iki, bir ve sıfır. Tamam. altmış tane tatlımız var. Şimdi altmış tatlıyla bir tane şey yapacağız. elli dört tane kaldım. Şimdi arkadaşlar ev, ev yapacaksak kapı lazım. Evet, kapı. Bildiğiniz kapı. Cam nasıl yapacağız onu sormayın. Onu sonraya bakarız. Aa, dur, kazma. Bir de kılıç yapalım. Tatlı kılıç.
Ee, başka ne yaparız? Başka bir şey yapmam arkadaşlar. Böyle devam edelim. Evimizi şuraya yapalım. Köyümüz de burada olur belki arkadaşlar. Bilmem, köyümüz burada olursa az kötü olur. Şunu alalım. Yolumuza devam edelim. Durun, şu şeyi de alacağım ben. Ya, düşmüş şeyden. Ağaçtan düşmüş. Şimdi biz ağaç kazacağız. Ağaç bununla kazılıyor mu arkadaşlar ya? Hiç bilmiyorum ya. Minecraft fazla oynamıyorum zaten. İnşallah doğru yapıyorum. Doğru yapmıyorsam buna yorumlara yazın arkadaşlar. Evet, doğru yapıyorum. Kesin. Bir de kürek yaptığımızda köyümüzün yollarını yapacağız. Sizlerden de alacağız arkadaşlar. Köyümüze bana abone olun. Siz de benim yaptığım köye girin. Devam, devam. Hem ağaç toplayacağız hem de ee, köyümüzü yapacağız arkadaşlar. Belki abimle kuzenimi de katılabilirler ama onlar yaratıcı moda şey oldular, böyle alışkın oldular. Ondan bana yaratıcı moda al derler ama ben almayacağım arkadaşlar. Böyle hayatta kalmada hiç köy yapmadım. Borolo hayatta kalmada yaptık kesin. Bir deneyeceğim bakalım arkadaşlar. Dağa doğru çıktık ama evimizi ben böyle bakın şu mağaralı yerleri yapmak istemiyorum. Şu aşağılara doğru yapalım. Et de toplayalım giderken. Tüh! Arkadaşlar ben köy yapmak için yer buldum. Bir de şu koyundan alalım arkadaşlar ya. Bas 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 bas. Öldü. Allah. Gidiyordum arkadaşlar ya. Aşağı doğru gidiyordum valla. Korktum bir anda. İyi ki bir şey olmadı. Düşmedim falan. Düşseydim arkadaşlar ben burada bir yer buldum. Çimenlerde de çimen toplarız. Şurayı kapatırız arkadaşlar. Tamam, bizim köyümüz yeri böyle olacak. Geceleri buradan şey çıkar falan filan da. Gidelim biz böyle. Bize kahverengi koyun lazım ya. Arılara bulaşmayalım. Arkadaşlar biz evimizi bence yapalım. Yarın devam edebilir.
Arkadaşlar ben buraya yapıyorum. Vallahi güneş batacak. Güneş batarsa ne olacağını biliyorsunuz. Heh. Zombiler gelmeden şöyle evimizi yapalım. Allah'ım inşallah odun yeter. Yetmezse biz sıçtık mı? Sıçtık. Arkadaşlar küçük bir evde yapalım. Tamam mı? Yarın olunca e, şey yaparız arkadaşlar. Hmm. Yarın olunca evet yapabiliriz şeyimizi. Şimdi kapatalım etrafımızı evin. Arkadaşlar yarın devam edecek. Arkadaşlar bunlardan da koymak zorunda kaldım. Arkadaşlar şimdi şunları da kapatalım. Şu taraf kapandı mı acaba? Çok karanlık ya. Karanlık. Korkuyorum. İnşallah kapatmışım. Kapatmışlar. Kapatmışlar. Kapattık mı biz buraları ya? Korkuyorum arkadaşlar. Elimde tahta kılıç var valla. Zombi falan gelirse sıçarız. Biz burada çökelim. Ya, arkadaşlar yarın videomuz, durun arkadaşlar şöyle yapalım. Aa, beni göremiyorsunuz. Arkadaşlar beni göremiyorsunuz değil mi? Aa, arkadaşlar. Biz bu çıkışı ne zaman yaparız? Arkadaşlar beni o. Arkadaşlar efsaneyim ya. Gözlere bak. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yarın köyü kesin yapacağız. Yaparsak da artık da sizlerden alabiliriz. Tamam arkadaşlar. Bay bay.